<clears throat> Arkadaşlar, sesim geliyor mu? E? Bu mikrofon çalışıyor mu? E? Hocam, hazır mısınız? E? Hocam. Buyur yani. Hep ben her zaman hazırım yani. Anlıyor musun? Hocam, kusura bakma. Seni de buraya alıkoyduk. Hocam, çocuklar, şş, bakın hele. Sesimiz geliyor ama şimdi hazır mı yok? Hadi çekelim bakalım. Hadi, hadi başlıyor hocam. Hazır mısın hocam? Hazır mısın? Güzel hocam. Evet. Başlıyor arkadaşlar, hadi başlıyor şimdi. Evet. Yani ayağım. Başlayacak değil mi? Hadi bakalım şimdi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Sevgili sayın seyirciler, Vezir Köprülüler. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Allah hepinizden razı olsun. Köprülü hocamız da bugün yanımıza geldi. Kavlağın ağacının aşağı Kanaoğlu'ya doğru iniyormuş değil mi hocam? He? Tabii yani tabii tabii. <laughs> Hocamızı ben tuttum. Hemen önümü iliklemeye çalıştım. Yalnız hocam izin vermedi. Estağfurullah yani estağfurullah. Sevgili seyirciler, Vezir Köprülüler, Regaib kandilinizi kutluyor. Allah'ın izni ve inayetiyle herkes için hayırlı olur inşallah. Değil mi hocam? Hocam sen ne diyorsun bu konuda? Ben yani elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Anlıyor musun? Şimdi bütün ben de bütün İslam aleminin mübarek Regaib kandilini kutluyorum. Elimden geldiği kadar da size burada bir şeylerden bahsetmeye çalışacağım inşallah. Anlıyor musun? Bu geçenler hatta pardon, geçenlerde de e, Vezir Köprü Vaizi Muhammed Hoca'yla da konuştuk biliyor musun? Anladınız mı? Onun için yani bu hocaya nasip olmuş inşallah. Konuşacak hadi bakalım. Hoca, ah hoca. Önceliğine bak vakit giriyor. Yaslı camisi ezan okunacak biliyor musun? Ezanı bir dine sok. Ondan sonra konuşmaya başlasak namazdan sonra biliyor musun? Değil mi? Tabii yani ne demek önce namaz namaz. Beri bakın önce namaz anladınız mı? Hocam ezan okunacak şimdi hocam.